Ne iyi ettiniz de geldiniz ya. Buranın maklubesi makbuldür. Ha. Ha şöyle yiyin biraz, semirin ya. Sonra maklube üzülmez mi ben ne ellere düştüm diye, değil mi? Ne diyor kitapta? El ente zıkkımul ümük vel minel zeynelül bülük. Ta ente zıkkımul ümük ve minel şerri na ma fişkalla ve bülük. Yani diyor ki yerse ümük oynar bülük. Yemezse ümük nah kalkar bülük. Demek pazarcılık yapacaksınız ha.
Hayırlısıyla abi.
Hı. Onur Mümin ne dedi bu işe?
Küçük iş dedi.
Ha, küçük iş dedi.
Peki siz ne dediniz?
Biz de küçüğüz dedik.
Evet, küçüküz dedik yani.
Bakın şimdi olmadı. Çeyrek altın. Ya yüz bin avro borcu olan adam hiç küçük adam olur mu?
Haklı.
Olmaz tabii.
Olmaz. Olmaz.
Hadi Polat'ı da biraz dışarıya çıkarın. Yemeğini yesin, karnını doyursun ya. Yazıktır mübarek. Ha şöyle biraz ye ya, biraz ye. Semir biraz ya. Ben hacamatı yarın senin nereden kaptırayım mübarek?
Göbek var. Hı? Ne diyorsun oğlum, anlamıyorum.
Evde anlatacağım her şeyi Süleyman. Acık sabret eve kadar.
Ya hayırdır mübarekler? Sosyal demokratlar gibi bir fikir birliğine varamadınız.
Şimdi Hacamat abi, şimdi hani hani bu a, bana Hacamat abi zamanda Süleyman her şeyi anlatacak şimdi.
Hay yavrum söyle.
Anlat bakayım.
Selim vur Selim. Öyle değil Selim. Sırtına vur. İyi misin mübarek? Vallahi gidiyorsun sandım ya. Şş, bakın bana yeni bir yedi emin aratmayın ya.
İyi.
Hadi söyle bakalım ne diyeceksin?
Ne anlatacağım lan ben piç?
Ağzını bozma münafık Süleyman. Anlat işte her şeyi Hacamat abiye anlat. Münafık. Anlatacak şimdi.
Her şey ne lan?
İşte her şeyi bildiğin her şeyi anlat.
Hadi dinliyorum yavrum.
Şimdi, şimdi
Sen kelamını unutma, ben şu telefona bir cevap vereyim.
Hay Allah razı olsun kim aradıysa. Tansiyonum düştü oğlum. Benim var ya.
Selamünaleyküm. Hayırdır mübarek?
Abi bu adam altı saat geciktirdi borcunu.
Ha.
Bankaya gideyim çekeyim gelem gibi bir şeyler dedi ama pek bir şey anlaşılmıyor.
Ha.
Çok kan geliyor ağzından. Herhalde iç kanaması var.
Ha. E konuş mübarek, biz seni duyuyoruz.
Abi tırnaklarını söktüm. Parmağın birini kestim. Parmak da kayboldu zaten, bulamıyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Mübarek siz adamı hazırlayın. Alet edevatı da bir yerleştirin, ben hemen geliyorum. Hadi, hadi selamünaleyküm.
Ben verilen sözlerin her zaman yerine getirilmesini isterim.
Öyle olmak lazım Hacamat abi.
Sözünün eri olmak lazım.
Hadi bakalım biz gidelim hadi size A, E, O.
Ha, Süleyman kalk hemen bayılıyorsun hemen bay... Ayıl bakayım kalk bir. Bu ne be? Hesabı da bize bırakmış. Süleyman. Oğlum adam hesabı da bize bırakmış. Bak bunlar var ya böyle zengin oluyor ha.
Yüz bin avrodan düşeriz.
Söylediği her kelime altın değerinde olan tek abim. Söyle beni çağırttırmışsın, hayırdır?
Hayrı şerri konuşunca anlayacağız Onur Mümin. Selim, sen Polat'ı çişe çıkarır mısın oğlum?
Buyur abi. Nasıl çıkarmam abi?
İyi, hadi birlikte şöyle çıkın, bol bol oksijen alın, olur mu?
Nasıl olmaz abi?
Selim. E hadi oğlum alsana. Haydi bakayım Polat. Haydi.
Abi maşallah, senin burası da darıcı hayvanat bahçesi gibi. Öküzü yılanı bol.
Ne diyor kitapta?
Ne diyor abi?
Vel minel mahlukatul alemul hayran vel te'a ente gönülül seyran. Yani diyor ki hayvanı sevmeyen insanı sevemez.
E doğru abi. Hangi kitap bu?
Onur Mümin ne yersin?
Ne yiyelim abi?
Kızarmış pinar sopası var, yer misin?
Yok abi, bende reflü var. Maşallah senin de bugün ziyafet günün ha. Arkadaşlar ziyafet vermişsin, hiç bize söylemiyorsun.
Anlattılar demek.
Ha anlattılar, vallahi terlemişler.
Ya Onur Mümin, sen bu işin ciddiyetini bu mübareklere anlatmıyor musun? Sen demiyor musun onlara Hacamat abim sizi etinizi kemiğinizden, kemiğinizi derinizden ayırır diye?
Diyorum abi, anlatıyorum ama şimdi bunlardan bir tanesi anne sütünü az almış, diğeri de akraba evliliği biraz geç idrak ediyorlar. Abi bunları boş verelim de ben sana çok önemli bir şey anlatacağım.
Vallahi.
Vallahi Allah canımı alsın.
İnşallah. Buyur.
Oğlum nerede kaldı lan bu adam? Kaç saat oldu ya?
Acık tevekkül Süleyman. Bak buraya ne yazılmışsa o olur kardeşim. Hacamat, Selim, Polat, Ecel geldi mi hepsi bahane olur, anlıyor musun?
Sen niye böyle konuşuyorsun? Niye beni korkutuyorsun? Niye içimi karartıyorsun durup dururken ya? Sen niye mızıkçılık yapıyorsun hem? Niye Onur'u dinlemiyorsun? Hadi Onur'u geçtim, beni niye dinlemiyorsun? Ben senin kaç yıllık vefalı dostunum, kötü gün dostunum. Kaç defa hayatını kurtardım senin ya. Hatırlıyor musun lan bir kere bisiklette binmişsin, yukarıdan rampadan aşağı geliyorsun böyle daha. Nasıl geliyorsun ama kaptırmışsın, frenler patlamış, saçlar böyle sallanıyor. O zaman saçlarım var tabii.
He, saçlarım vardı o zaman.
Ama mevzu saç değil, bisiklet. Bana doğru geliyorsun hızlı hızlı. Ben ne yaptım? Önüne geçtim senin, durdurayım diye bisikleti. Bana bir koydun, sen kaldın, ben devam ettim. Altı ay hastanede yattım.
Olur öyle.
E senin için. Dostumsun, kardeşimsin. Yine bir gün top oynuyoruz, hatırlıyor musun? Sen tabii kazma, dan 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 kazma sporu bir kodun, inşaata gitti top. Ben de arkasından. Bir girdim içeri, İnşaatçı abi topu tutmuştu.
Yeter Süleyman, yeter sus.
Kötüydü tabii.
Çay koyayım.
Koyma. Doldur.
Ne diyor kitapta? Vel menel sette nimetul zevk vel teala sevabul zerre. Yani diyor ki verilen nimetin her zerresinden zevk almak sevaptır diyor.
Abi o zaman bize kitabına göre yalamak yakışır yani.
E o zaman haydi bismillah.
Haydi bakalım.
Ya Onur Mümin, vallahi ve billahi iki dakikada bağladın beni ha.
Yok be abi, olur mu öyle şey ya?
Vallahi, vallahi bağladım.
Yapma gözünü seveyim ya. Abi <clears throat> sen şimdi bana böyle bir tane pazar tezgahı ayarla, gerisini hiç merak etme.
Ya tamam dedik tamam ya. <laughs> Onur Mümin.
Ha.
Ya yoksa pazarı mı soymayı planlıyorsun?
Yok be abi.
Tövbe estağfurullah ya.
<laughs>
Ya ne oluyorsa bu dondurmadan oluyor ha.
Yaladıkça açıldık vallahi.
<laughs> Vallahi ve billahi tövbe estağfurullah ya. Ya Onur Mümin, ben seni bugün cumada görmedim.
Evet. Abi olur mu öyle şey? Ben hemen senin sağ arkandaydım. Ben perşembeden hazırlanıyorum cumaya. Olur mu öyle şey?
Allah Allah.
Vallahi.
E o zaman yalayalım gitsin ya.
<laughs> Yalayalım ya.